Bu birinci nokta. Bu da İHA'nın olduğunu söylediği depo.
Ateş, sen bilgileri teyit ettin değil mi? Bir itirafçının lafıyla çıkmıyoruz yola.
Teyit ettim komutanım. Bilgilerin hiçbirinde sıkıntı yok.
Emin olmak için gidip kendi gözümüzle görmemiz lazım.
Hazırsanız çıkın.
Hazırız komutanım.
Allah yardımcınız olsun.
Zincir bir, zincir iki.
Zincirleme dinlemede.
Teyit var mı?
Enkaz burada. Etrafında düdüklüler bekliyor. Epeyce fazlalar.
Bize gerek var mı?
Aslında tek başıma hallederdim de. Siz olmadan tadı çıkmaz.
Tamam, geliyoruz.
Şş. Abin senin kız işini de unutmadı ha. Müsait bir zamanda gidip kaçıralım artık kızı.
Komutanım ne kaçırması, daha bir çay içmişliğimiz bile yok.
Bana fark etmez koçum. Ben sonuç odaklı adamım. Maksat sevenler kavuşsun yani.
Komutanım, misafirlerimiz var.
Hmm. Sebo.
Ne duruyoruz? Hemen girelim o zaman.
Sakin avcı.
Komutanım bu herif yine kaçacak.
Sakin ol dedim avcı. Sen burada mevzilenip bizi koruyacaksın. Ben emir vermeden tek bir mermi bile sıkmayacaksın, anlaşıldı mı?
Emredersiniz.
Ağırlıklardan kurtulun.
Bitmedi mi daha?
Az kaldı abi. Şu parçayı da sökünce tamamdır.
Bak çok dikkatli ol. Parçaya zarar gelmesin. Bizim çok işimize yarayacak.
Merak etme abi. Ne yaptığımı biliyorum ben.
Hiç belli olmuyor ama.
E tabii sen de devamlı elimizde silah gördüğün için. İşte. Oldu abi. Al abi. Bu parça işinizi görür.
Güzel. Güzel, tamam, ben Çolak'a gidiyorum.
Abi hurdayı ne yapalım?
Halledeceğiz. Halledeceğiz.
Alındı. Temiz.
Askerler! Askerler! Kahretsin! Askerler geldi.
Tutun! Nasıl buldular burayı?
Bilmiyorum.
Hanginiz muhbir lan? Hanginiz sattı bizi?
Abi sakin ol, ne bu böyle? Kimse satmaz. Bizden kimse yapmaz, yapma. Yapma, gözünü seveyim yapma.
Siz bu çantayı alın. Alın bu çantayı, binanın her yerine yerleştirin. Çabuk!
Tamam abi.
Dur, dur. Sen burada kal. Bana lazımsın.
Birazdan gelirler. Uygun bir yere yerleşirsem içeri giremezler.
Girmeleri dert değil, çıkmasınlar istiyorum.
Sebo kaçmış.
Zincir bir, peşine takılayım mı?
Tamam sen oradan ayrılma. Emniyet al. Tuzaklamışlar! Kaç!
Allah kahretsin!
Keskin nişancı yerleştirmişler.
Komutanım vaktimiz daralıyor.
Zincir beş keskin nişancı görüyor musun?
Tarıyorum.
Komutanım, başka bir çıkış arayayım mı?
Bunun için vaktimiz yok.
Komutanım son altmış saniye.
Biliyorum.
Hadi avcı hadi patlayacağız burada hadi. Zincir bir hedef görüldü.
İndir, ne duruyorsun, indir.
Daha çocuk bu.
Çocuk mu? Tamam engelle bir şekilde hadi.
Engelle. Bir yolunu bul hadi.
Avcı patlayacağız burada hadi.
Çabuk ol hadi. Komutanım çocuk bu, yapmak istemiyorum.
Yarala o zaman, bir şekilde bir yolunu bul. Hadi oğlum, hadi avcı, hadi.
Çok riskli komutanım, ölebilir.
Avcı, hadi ver bütün dikkatini.
Hadi oğlum yaparsın. Hadi.
Temiz.
Hadi çık! Çık, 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 çık! Çık!
Dur. Korkma. Zarar vermeyeceğim sana. Yarana bakayım. Yaşıyor. Ufak bir yarası var. Bastır şuraya.
Efendim Yavuz?
Komutanım İHA'yı alamadık. Depoyu patlattılar.
Kimseye bir şey oldu mu?
Yok, bizde bir sıkıntı yok. Hepimiz iyiyiz. İHA tamamen imha oldu.
Tamam. Sizi alması için bir helikopter çıkaracağım. Buluşma noktası için haber bekleyin.
Anlaşıldı komutanım. Hadi.